Arkadaşlar, Yeşil Levin maceralarına tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu sefer karşımızda bir PlayStation üç konsolu var. Bir başka unboxing videosu olacak. Ee, PlayStation üç üç yüz yirmi gigabayt konsolu unbox edeceğiz nasipse. Evet, başlıyoruz. Evet, ilk kapağı açıyoruz. Ee, ve böyle bölmelere ayrılmış. İlk başta şurayı bir çıkartalım. Evet, e, klasik garanti belgesi ve manuel kullanım kılavuzu geliyor. Bayağı da kalın. Daha sonra kullanım kılavuzları gelmeye devam ediyor. Bu benim özel siparişim olduğu için yanında Uncharted üç de geldi ama normal paketlerde yok. Türkçe Uncharted üç. Ee, burada ne varmış? Bir adet DualShock joystick geldi. Ve bir şeyler daha var. Ağırlık var. Aman yarabbim. Çıkarttıklarımızı koyalım. Ee, elektrik kablosu gayet Xbox'a oranla küçük ve kullanışlı. Ve component kablosu geldi. Aman yarabbi, hala içinde bir şeyler varmış. Component kadro, kablosu için e, ara değiştirici geldi şu şekilde. Ve e, joystick'imizi şarj edebilmemiz için gereken U S B bağlantı kablosu. Daha sonra PlayStation'ın kendisi var. E, en sevdiğim şeyi yapacağım ve kutuyu ters çevireceğim. Evet, kutuyu ters çevirdik. Açıyoruz. Ve en sonunda gördüğünüz gibi PlayStation ortaya çıktı. Ee, isterseniz paketten neler çıktığını bir kez daha kontrol edelim. DualShock, onun dışında component kablosu ve e, gerekli dönüştürücü. E, joystick'imizi şarj etmek için gerekli olan e, şarj, U S B şarj kablosu, PlayStation üç için gerekli olan elektrik kablosu ve kullanım kılavuzları. Bunun dışında bir de H D M I kablosu çıkıyor. E, H D M I kablosunun çıkması, çıkmamasının sebebi benim siparişimde içinden alınmasını istediğim için. Altın uçlu H D M I kablolarını kullanıyorum çünkü. Evet, sonuç olarak PlayStation üç ebat boyutları, elimi şöyle koyarsam anlayabilirsiniz. Ee, şu an bu model Xbox üç yüz altmışın eski modellerinden daha küçük görünüyor. İster dik ister yatay kullanabilirsiniz. Ağırlık olarak da iki buçuk kilo civarında bir ağırlığı var. İki tane U S B slotu E, var. E, arkasında internete bağlanmanız için LAN girişi, H D M I girişi, daha doğrusu çıkışı, e, A V multi yani şu komponent kablolarının gireceği uç olan e, giriş var ve e, elektrik girişi var. Dijital e, out'ta optikal e, için eğer varsa sisteminiz. Onun dışında e, diski taktığımız bölme dışarıya çıkmıyor bildiğiniz gibi, içine itiyorsunuz ve otomatik gidiyor. Bu kadar. E, PlayStation üç üç yüz yirmi gigabaytın da unboxing, unboxing'ini göstermiş olduk. Aldığınızda paketten bu şekilde çıkıyor her şey ve direkt takıp kullanabileceğiniz bir durum. E, ağırlığı da gayet iyi. Gayet e, hatta yani bir arkadaşınıza vesaire giderken çantanıza atıp götürebileceğiniz bir alet. Evet, şimdilik bu kadar. Yeşil Devin maceralarında bir kez daha görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.